Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Kadir Gecesini değerlendirmek. Şüphesiz ki biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi nedir bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gece melekler ve ruh, Rabbinin emriyle her bir iş için veya her bir kişi için inerler de inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar selam ve esenliktir. Kadir Suresi ayet bir beş. Biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Zaten biz insanlığı her zaman uyarmaktayız. Duhan Suresi ayet üç. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Kim inanarak ve karşılığını yalnız Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesini değerlendirirse geçmiş günahları bağışlanır. Abdullah bin Ömer'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre sahabilerden bir kısmı Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son yedi gecesinde olduğunu rüyalarında görmüşler ve bu durumu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a aktardıklarında Resulullah şöyle buyurdu. Rüyalarınızın Ramazan'ın son yedi gecesinde birleştiğini görüyorum. O halde o geceyi arayanlar Ramazan'ın son yedi gecesinde arasınlar. Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on gününde camiye kapanır, kendisini ibadete verir ve şöyle buyururdu. Kadir Gecesini Ramazan'ın son on günü içinde arayınız. Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kadir Gecesini Ramazan'ın son on günündeki tek gecelerde arayınız. Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on günü girince bütün geceleri ibadetle geçirir, ev halkını da uyandırır, ciddiyetle ibadete dalar ve hanımlarıyla ilişkiyi keser, onlara yaklaşmazdı. Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'da diğer aylardan daha fazla kulluk yapmaya çalışırdı. Ramazan'ın son on gününde de Ramazan'ın diğer günlerindeki ibadetten daha fazla ibadet ederdi. Yine Ayşe radıyallahu anhadan şöyle demiştir. Ey Allah'ın Resulü! Kadir Gecesi'nin hangi gecede olduğunu bilecek olursam o gece ne diyeyim diye sordum. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet diye dua et buyurdu.
Yukarıdaki öğrendiğimiz hadislere göre Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gününde arayacağız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda Ramazan'da senenin diğer aylarından daha çok kendini ibadete verdiğini, Ramazan'ın da son on gününde mescidine kapanarak ailesinden ve dünyalıklardan uzaklaşarak itikafa çekildiğini görmekteyiz ki bu geceyi yakalayabilme Ramazan'ın son on gününde olacağı içindir. Ramazanların sadece gecelerini değil, gündüzlerini de değerlendirmek gerekir. Çünkü yeryüzünün bir kısmı geceyken diğer yarı kürenin gündüz olması dolayısıyla icabında bu gecenin gündüz de olabileceğine ihtimal verilmelidir. Ramazan'ı ve bilhassa son on gününü geceli gündüzlü değerlendirmek için Müslümanların tam bir gayret içinde olması gerekmektedir. Misvak kullanmak ve insanların yaratılışından beri yapa geldikleri özellikler. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam, ümmetime veya insanlara zahmet vereceğimden korkmasaydım, onlara her namaz vaktinde misvak kullanmalarını emrederdim. Huzeyfe radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam uykudan uyanınca dişlerini mutlaka misvakla temizlerdi. Ayşe radıyallahu anha şöyle demiştir. Biz Resulullah'ın misvak ve abdest suyunu hazırlardık. Allah onu gecenin dilediği saatinde uyandırırdı. Peygamber de uyanınca misvakla dişlerini temizler, abdestini alır ve namazını kılardı. Enes radıyallahu anh'ten Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Misvak kullanma ve misvağın faydaları hakkında size pek çok tavsiyelerde bulundum. Şureyh bin Hani radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir gün Hazreti Ayşe'ye, Peygamber aleyhissalatü vesselam evine geldiğinde ilk olarak ne yapardı diye sordum. O da diş, dişlerini misvaklardı diye cevap verdi. Ebu Musa radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanına girmiştim. Misvağının ucu ağzındaydı. Ayşe'den radıyallahu anha Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Misvak ağzı ve dişleri temiz tutar ve Allah'ın razı olmasına sebeptir. Ebu Hureyre'den Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Tüm peygamberlerin yapa geldikleri yaratılış gereği yapılacak işler beş tanedir. Sünnet olmak, edep yerleri ve koltuk altı kıllarını gidermek, tırnakları kesmek, bıyıkları kısaltmak.
Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. On şey yaratılış gereği yapılacak işlerdendir. Bıyıkları kısaltmak, sakal bırakmak, misvak kullanmak, buruna su çekerek burun temizliği yapmak, tırnakları kesmek, kir birikme ihtimali olan eklem yerleri ve kıvrıntıları temizlemek, edep yerleri ve koltuk altı kıllarını gidermek, abdest bozduktan sonra edep yerlerini su ile yıkamaktır. Ravi diyor ki onuncuyu unuttum. Fakat onun da ağzı su ile çalkalayarak yıkamak olması muhtemeldir. Zekatla ilgili ayet ve hadisler. Namaza dikkatli ve devamlı olun. Karşılıksız yardım denilen zekatı da verin. Bakara suresi ayet kırk üç. Oysa kendilerine yalnızca Allah'a ibadet etmeleri ve bütün içtenlikleriyle yalnız ona iman ederek batıl olan her şeyden uzak durmaları, namazlarında dikkatli ve devamlı olmaları ve mallarının bencillik kirinden arındırılması için zekat denilen karşılıksız harcamada bulunmaları emrolunmuştur. İşte dosdoğru din de budur. Beyyine suresi ayet beş. Bunun içindir ki ey peygamber, bundan sonra artık o müminlerin mallarından karşılıksız harcama denilen zekatı al ki, bununla onları günahlarından temizleyesin, onların sevaplarını artırıp yüceltesin. Tevbe suresi ayet yüz üç. İbn Ömer'den radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. İslam dini beş esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet edip kabul etmek, namazı kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmaktır. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh şöyle demiştir. Necid halkından birisi saçı sakalı karışmış vaziyette Resulullah'ın yanına gelmişti. Uğultusunu duyuyor ve ne dediğini anlamıyorduk. Nihayet Resulullah aleyhissalatü vesselam'a yaklaştı ve İslamiyet hakkında soru sormaya başladı. Sorulan sorulara Resulullah'ın verdiği cevap şöyleydi. Bir gün ve bir gecede beş vakit namaz kılmaktır. Adam, kılmam gereken başka namaz var mı dedi. Hayır yok. Nafile olarak fazladan kılabilirsin buyurdu. Resulullah sözlerine devamla, bir de Ramazan ayı orucunu tutmaktır buyurdu. Adam, başka gereken tutmam oruç var mı? Adam, başka tutmam gereken oruç var mı deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, hayır yok. Fazladan nafile olarak tutarsan o başka buyurdu.
Hadisi bize aktaran Talha radıyallahu anh diyor ki, Resulullah o adama zekat vermeyi söyledi. Adam, vermem gereken başka bir şey var mı dedi. Hayır yok, nafile olarak verebilirsin buyurdu. Bu defa adam, bundan da ne fazla ne de eksik yapmayacağım diye peygamberin yanından ayrılıp gitti. Bunun üzerine Resulullah, eğer sözünde durursa kurtuldu buyurdu. İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhissalatü vesselam Muaz'ı Yemen'e vali ve zekat toplamaya görevli ile gönderdiğinde şu talimatı verdi. Onları önce Allah'tan başka ilah olmayıp benim de Allah'ın elçisi olduğuma şehadet etmeye davet et. Eğer bunu kabul ederlerse Allah'ın onlara günde beş vakit namazı farz kıldığını bildir. Bunu da kabul ederlerse zenginlerden alınıp fakirlere verilecek olan zekat vergisini de Allah'ın farz kıldığını onlara bildir. İbn Ömer'den radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şehadet edinceye kadar, namaz kılıp zekat verinceye kadar insanlarla savaşmam bana emredildi. Bunları yaparlarsa İslam'ın hakkı olan ceza ve müeyyideler dışında canlarını, mallarını benden korumuş olurlar. Gerçek durumlarının hesabını görmek ise Allah'a kalmıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edip Ebu Bekir onun yerine halife olunca kimi insanlar zekat vermemek üzere direnip dinden dönünce Ebu Bekir bunlara karşı savaş açtı. Bunun üzerine Ömer, bunlarla nasıl savaşabilirsin? Çünkü Resulullah, ben Allah'tan başka ilah yoktur deyinceye kadar insanlarla savaşmakla emrolundum. Kim kelime-i tevhidi söylerse, İslam'ın hakkı olan ceza ve müeyyideler dışında canını ve malını benden korumuş olur. Gerçek durumlarının hesabını görmek ise Allah'a kalmıştır buyururken, şimdi sen bunlarla nasıl savaşabilirsin diye karşı çıkınca Ebu Bekir şu cevabı verdi. Allah'a yemin ederim ki namazla zekatı birbirinden ayıranlarla muhakkak savaşırım. Çünkü zekat, malı olan için verilmesi gereken bir haktır. Allah'a yemin ederim ki Resulullah'a verdikleri bir deve yularını bile bana vermekten kaçınırlarsa sırf bundan dolayı kendileriyle savaşırım. Bu cevabı duyan Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Allah'a yemin olsun ki zekat vermek istemeyenlerle savaş konusunda Allah Ebu Bekir'in kalbine tam bir kararlılıkla aydınlatmış olduğunu gördüm ve doğru olan hareketin de bu olduğunu anladım.
Ebu Eyyub radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir adam Resulullah'a, bana bir amel söyle ki cennete girmeme sebep olsun dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam, Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şey ortak koşmazsın, namazı kılar, zekatı verir, akrabanı da görüp gözetirsin buyurdu. Ebu Hureyre'den aktarıldığına göre Bedevilerden biri Resulullah'a geldi ve ey Allah'ın Resulü, yaptığım takdirde cennete gireceğim bir amel söyle. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah'a hiçbir şeye ortak koşmaksızın kulluk edeceksin. Farz olan namazı gerektiği şekilde kılacaksın. Zekatı vereceksin ve Ramazan orucunu tutacaksın. Bunun üzerine Bedevi, canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki söylediklerine hiçbir şey ilave etmem dedi. Adam dönüp gidince Resulullah, cennetlik birisini görmek kimi mutlu ederse işte şu adama bakıversin buyurdu. Cerir bin Abdullah şöyle demiştir. Ben Resulullah'a namaz kılmak, zekat vermek ve her Müslümanın iyiliğini istemek ve nasihat etmek üzere siyasi otoritesini kabul edip elini tuttum. Yani biat ettim. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Zekatı verilmeyen altın ve gümüş, kıyamet günü ateşte ısıtılarak levhalar haline getirilerek sahibinin yan tarafları, alnı ve sırtı bunlarla dağlanır. Bu plakalar her soğudukça tekrar ısıtılıp, süresi elli bin sene olan bir günde kullar arasında hüküm verilinceye kadar sahibine azap edilir. Hesap bittikten sonra cennetin veya cehennemin yolunu tutar. Ey Allah'ın Resulü, zekat verilmeyen develerin durumu nedir diye sorduklarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Zekatı verilmek suretiyle hakkı ödenmeyen her deve sahibi ki, su başlarına geldiklerinde sağılıp muhtaçlara sütünün dağıtılması da bu haklar arasındadır. Kıyamet günü geniş bir sahaya yatırılır. O develer ve tüm yavruları hepsi birden o kimseyi ayakları altında çiğner ve dişleriyle ısırırlar. Öncekiler geçince arkadakiler de gelir. Aynı işlemi yaparlar. Süresi elli bin sene olan bir günde insanlar hakkında hüküm verilinceye kadar bu böyle devam eder. Hesap sonunda yolunun ya cennet ya, ya da cehenneme çıktığını görür. Ey Allah'ın Resulü, zekatı verilmeyen sığır ve koyunların durumu ne olacak diye sorulunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu.
Zekatı verilerek hakkı ödenmeyen sığır ve koyun sahibi, kıyamet günü düz ve genişçe bir yere yatırılır. Dünyadayken boynuzu kırık veya boynuzsuz olanlar da bütün uzuvları tam olarak o kimseyi boynuzlarıyla süser ve tırnaklarıyla çiğnerler. Öndekiler ve arkadakiler sırayla bu işi yaparlar. Bu durum süresi elli bin yıl olan bir günde kullar arasında hüküm verilinceye kadar devam eder. Nihayet kişi yolunun ya cehenneme ya da cennete çıktığını görür. Ey Allah'ın Resulü, ya atların durumu nedir diye sorulduğunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Atlar üç sınıftır. Kişi için günah ve yük olan at vardır. Cehennem veya hesabına örtü olacak at vardır. Bir de sevap ve mükafat olan at vardır. Kişi için günah ve yük olan sahibinin sadece çalım satmak ve İslam'a düşmanlık yapmak için beslediği attır. Bu at sahibi için yük ve günah kaynağıdır. Sahibinin cehennem veya hesabına perde olan ata gelince, kişinin Allah rızası için beslediği ve üzerindeki Allah'ın hakkını ödediği ve iyice bakıp gözettiği attır. İşte bu da sahibini başkasına yüz suyu dökmekten korur, hesaba ve cehenneme karşı da bir örtüdür. Sevap ve mükafat kazandıran ata gelince, o da sahibinin Müslümanlara yardımcı olmak için Allah yolunda besleyip çayır ve bahçelerde otlattığı attır. Atın o çayır ve bahçeden yediği ot ve çıkardığı dışkı ve idrarı oranınca sahibine iyilik yazılır. Hatta at ipini kopartıp da bir iki tepede koşsa, koşarken bıraktığı gübreleri ve ayak izleri adedince sahibine iyilik yazılır. Ya da sulamak maksadı olmadığı halde onu bir nehir kenarından geçirirken at su içecek olsa, içtiği yudumlar adedince Allah sahibine sevap yazar. Ey Allah'ın Resulü, ya merkeplerin durumu nedir diye sorulunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, kim zerre kadar bir hayır işlerse karşılığını görür. Kim de zerre kadar kötülük yaparsa mutlaka karşılığını görür. Mealindeki kapsamlı ayetten başka bana eşekler hakkında bir şey bildirilmedi dedi. Bu hadis-i şerifte bize zekatın diğer ibadetler gibi ihmale gelmeyen bir ibadet olduğunu, bu dünyada verilmediği takdirde malın cinsine göre ahirette azabının olacağı bildirilmektedir. Hadisin son bölümündeki at ve eşeklerle ilgili kısmı bugün arabalar ve değişik vasıtalar için de düşünebiliriz. Çalım satmak ve gösteriş için kullanılanlara vebal ve günah kazandıracağını, İslam davası uğruna ve Allah rızasını kazanmak için kullananlara da ecir ve sevap olacağı muhakkaktır.
Ramazan orucu. Siz ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı ki böylece yolunuzu Allah ve kitabıyla bulmuş olursunuz. Sayılı günlerde oruç ancak sizden kim hasta veya seyahatte olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruç tutmaya gücü yetmeyenlere veya zorla güç yetirip de orucu tutamayıp yiyenlerin üzerine fidye vererek bir yoksulu doyurması da bir yükümlülüktür. Her kim yapmaya yükümlü olduğundan daha fazla iyilik yaparsa kendisine iyilik yapmış olur. Oruç tutmak sizin için daha yararlıdır. Keşke bunu bilseydiniz. Kur'an bir rehber. Bu rehberliğin apaçık bir delili ve doğruyu yanlıştan ayırt edici bir ölçü olarak insanoğluna ilk defa bu Ramazan ayında indirilmiştir. Bundan dolayı sizden her kim bu ayı görürse veya bu aya oruç tutabilecek durumdayken ulaşırsa baştan sona oruç tutsun. Ancak hasta veya seyahatte olan başka günlerde tutamadığı kadarını aynı sayıda tutsun. Allah sizin için kolaylık diler. Zorluk çekmenizi istemez. Allah size bunları açıkladı ki o sayıyı tamamlayasınız. Ve size doğru yolu gösterdiği için Allah'ı yüceltmenizi ister. Gerekir ki şükredesiniz. Bakara Suresi ayet yüz seksen üç yüz seksen beş. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Aziz ve celil olan Allah şöyle buyurmuştur. Ademoğlunun oruç dışında her ameli kendisi içindir. Oruç ise başka maksat ve gösteriş olmayacağı için sadece benim içindir. Önceden bildirilmiş ölçülerin çok üstünde olan mükafatla mükafatını ben vereceğim. Oruç günah ve hastalıklara karşı bir siperdir. Biriniz oruçlu olduğunda kötü söz söylemesin ve kavga da etmesin. Şayet birisi kendisine söver ve çatarsa ben oruçluyum desin. Muhammed'in canını kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu mis kokusundan daha hoştur. Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anından birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbına kavuştuğu andır. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kim Allah yolunda çift çift harcamada bulunursa, yani yaptığı ibadet ve kullukları bol bol ve çeşit çeşit yaparsa, cennetin muhtelif kapılarının her birinden şöyle seslenir. Ey Allah'ın kulu, bu kapıdan girmen için, girmen senin için daha hayırlıdır.
Sürekli namaz kılanlar namaz kapısından, mücahitler cihat kapısından, oruçlular reyyan kapısından, çok çok sadaka verenler de sadaka kapısından cennete girmeye çağırdılar. Ebu Bekir, anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Bu kapıların birinden çağrılan kimsenin diğer kapılardan çağrılmaya ihtiyacı yoktur. Ama bu kapıların hepsinden çağrılacak kimse var mıdır dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, evet vardır. Senin de bunlardan olacağını ümit ediyorum buyurdu. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'ten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki, kıyamet günü oradan ancak oruçlular girecek. Onlardan başka kimse giremeyecektir. Oruçlular nerede diye çağrılır. Onlar da kalkıp girerler ve o kapıdan onlardan başkası asla giremez. Oruçlular girdikten sonra da o kapı kapanır, artık oradan hiçbir kimse giremez. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Herhangi bir kimse Allah rızası için bir gün oruç tutarsa Allah o kimsenin yüzünü cehennem ateşinden yetmiş yıl uzak tutar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah aleyhissalatü vesselam, kim inanarak ve sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah aleyhissalatü vesselam, Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincirlere bağlanır buyurmuştur. Yine Ebu Hureyre'den radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ramazan hilalini görünce oruç tutunuz. Şevval hilalini görünce de oruca son veriniz. Ramazan'ın başlangıcı bulutlu güne rastlarsa Şaban'ı otuza tamamlayınız. Ramazan'da cömert davranmak, ibadetlere fazla zaman ayırmak. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam insanların en cömertiydi. Onun en cömert olduğu anlar da Ramazan'da Cebrail aleyhisselamla kendisiyle buluştuğu zamandı. Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde peygamberle buluşur, karşılıklı Kur'an okurlardı. Bundan dolayı Resulullah Cebrail ile buluştuğunda yağmur yüklü bereketli rüzgarlardan daha cömert olurdu.
Ayşe radıyallahu anhadan şöyle dedi. Ramazan ayının son on günü girdiğinde Resulullah gecelerini ihya eder, ev halkını uyandırır, kendisini ibadete vererek aileleriyle ilişkisini keserdi. Müslümanlıkta dünyadan el etek çekip kendini ibadete vermek dediğimiz ruhbanlık yoktur. Ruhbanlık sadece Hristiyanlar tarafından uydurulmuş olup bu uydurdukları işin de hakkından gelememişlerdir. İslam'da sadece Ramazan'ın son on gününde toplumdan ve her şeyden uzaklaşarak ibadet edel, etme modeli vardır ki buna itikaf diyoruz. Müslümanlardan bazısının yapmasıyla diğerlerinden bu yük inmiş oluyor. Bu son on günde Kadir Gecesi'nin faziletini yakalayabilmek için geceli gündüzlü ibadete ağırlık vermek esastır. Şaban ayı orucu. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Sizden biriniz bir iki gün öncesinden oruç tutarak Ramazan'ı karşılamasın. Ancak belli günlerde oruç tutmayı adet edinmiş ise o gün orucunu tutsun. İbn Abbas radıyallahu anh'ten Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ramazan'dan bir iki gün önce oruç tutmayınız. Ramazan hilalini görünce oruca başlayınız. Şevval hilaliyle oruca son veriniz. Hilali görmeye bulut engel olursa orucu otuza tamamlayınız. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Şaban'ın on beşinden sonra oruç tutmayınız. Rabbim cümlemizi okuyup anlayan, anladığını yaşayan, yaşadığını anlatan kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.